Antalya Büyükşehir Belediyesi 16-22 Eylül Avrupa Hareketlilik Haftası'nın son gününde Arabasız Gün etkinliği gerçekleştirdi. Arabasız Gün etkinliği için Muratpaşa ilçesi Konyaaltı Caddesi'nin güney aksı 15-22 saatleri arasında trafiğe kapatıldı. Konyaaltı Caddesi'nde “Trafikte Ben de Varım” temalı bisikletler dolaştı. ANTBİS tamir atölyesi de oluşabilecek sıkıntılar için etkinlik boyunca hizmet verdi. Avrupa Hareketlilik Haftası'nda farkındalık yaratmak için Antalya Bisiklet Derneği, Sky Running, Matchup, ABS Bisiklet tarafından stand kuruldu. Standlarda bisiklet kullanımının teşvik edilmesi amacıyla vatandaşlar bilgilendirildi. Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı tarafından Yavuz Özcan ve Türkan Saylan Parkı'nda konser düzenlendi.
Gibi sanki büyüyor kalbimde sinsi sessiz.